Bugün Şebnem'in özel günü, hep birlikte sevinçle kutlayalım. Yeni yaşın sana mutluluk ve her anı neşeyle dolu yeni bir yıl getirsin. Hayallerin gerçek olsun, her adımında başarıyı yakala. Gözlerinde her zaman umut ışığı parlasın ve hayat sana her gün yeni güzellikler sunsun. İyi ki doğdun Şebnem. Yeni yaşın sana hem huzur hem de sevgi getirsin. Her geçen yıl bir öncekinden daha parlak olsun. Ve sen her zaman gülümseyerek pozitif kalmaya devam et. Gülüşünle dünya aydınlansın. Dostlarınla birlikte kutlayalım her anı. Nice mutlu yaşlara Şebnem. Her günün sağlık, mutluluk ve neşe dolu geçsin.
İyi gerçek olsun, her adımına
Başarıyı yakala. Gözlerinde her zaman umut ışığı parlasın. Ve hayat sana her gün yeni güzellikler sunsun. İyi ki doğdun Şebnem. Yeni yaşın sana hem huzur hem de sevgi getirsin. Her geçen yıl bir öncekinden daha parlak olsun. Ve sen her zaman gülümseyerek pozitif kalmaya devam et. Gülüşünle dünya aydınlansın. Dostlarınla birlikte kutlayalım her anı. Nice mutlu yaşlara Şebnem. Her günün sağlık, mutluluk ve neşe dolu geçsin. Gülüşe bakıyorsak pozitif kalmaya devam et. Gülüşünle dünya aydınlansın. Dostlarınla birlikte kutlayalım her anı. Nice mutlu yaşlara Şebnem. Her günün sağlık, mutluluk ve neşe dolu geçsin.